Ekranımızda son dakika gelişmesi var, hemen dile getirelim. Ahmet Nur Çebi'den derbi hakemi açıklaması. Erden Timur Meler'in görevlendirilmesi için şans alan konusunu gündeme taşımıştır diyor açıklamada. Detayları ekip arkadaşımız Furkan Yıldız telefon hattında bizimle paylaşacak. Furkan, söz sende.
Ceyda, çok teşekkürler. Beşiktaş'ta derbi öncesinde hareketli saatler yaşanmaya devam ediyor. Bugün açıklamaların da arka arkaya geldiğini görüyoruz siyah beyazlarda. E, aslında bugün gün içerisinde Milliyet Gazetesi, Beşiktaş yazarı bir Aspor yorumcusu aynı zamanda Serdar Sarıdağ, Serdar abi de e, bu durumdan bahsetmişti. E, Sayın Başkan Çebi'nin bu konuda kendisine yapmış olduğu açıklamadan bahsetmişti. Beşiktaş Kulübü'nden de bununla alakalı bir resmi açıklama geldi. E, geçtiğimiz günlerde Galatasaray Kulübü Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un yine Aspor canlı yayınında yapmış olduğu bir e, açıklama vardı. Ali Şansalan'ın e, daha önce geçtiğimiz sezon oynanan Alanyaspor Beşiktaş maçıyla alakalı yapmış olduğu bir açıklama vardı ve e, bu konunun kasıtlı olarak Erden Bey tarafından Beşiktaş Kulübü gündeme getirildiğini ve yapay zeka tarafından e, aslında derbiye Ali Şansalan'ın atanması gerekirken sırf e, bu konuyla alakalı olarak atamanın Halil Umut Meler'e döndüğü şeklinde Beşiktaş Kulübü'nün bir açıklaması oldu. Siyah beyazlar e, yapay zekanın Ali Şansalan'ı atadığını ama sonrasında e, federasyonun Halil Umut Meler'i e, görevlendirdiğini, Erden Bey'in Ali Şansalan'ı gündeme getirmesiyle beraber maçın derbinin hakeminin Halil Umut Meler olduğunu Beşiktaş Kulübü e, Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin açıklaması e, bu yönde. Tabii yine açıklamanın alt kısmında, son kısmında e, siyah beyazların yapmış olduğu e, açıklama. Derbide Halil Umut Meler'in tutumu ne yönde olacak? Bunun konuda art niyetli olup olmadığını da derbinin bitiş düdüğüyle beraber e, aslında hep birlikte göreceğiz şeklinde yine Beşiktaş Kulübü'nün Ahmet Nur Çebi Başkan'ın yapmış olduğu açıklama. E, bu yönde yarınki derbi öncesinde hakem konusunda da Beşiktaş Kulübü'nden öyle bir açıklama gelmiş oldu. E, dilersen çok kısa derbiyle alakalı Ceyda, e, kadro özelinde nasıl bir on biri bekliyoruz? Biraz e, bununla devam edelim. Yaklaşık yirmi dört saatlik bir süre kaldı artık Galatasaray-Beşiktaş derbisine. Siyah beyazlar e, son taktik çalışmasını, son antrenmanını bugün gerçekleştirdikten sonra tesislerde Ümraniye'de kampa girecek ve artık derbi saatini bekleyecek. Ümraniye'den yine e, antrenmandan gelen bilgiler şu yönde. Burak Hoca, Burak Yılmaz yarınki e, zorlu derbi öncesinde pres gücü yüksek bir kadro, bir on bir tercih etmeyi planlıyor. Bu anlamda da e, sakatlığını atlatan Mert'in çarşamba günü sakatlığını atlatmıştı. Takımla beraber çalışmalara katıldığını, başladığını belirtmiştik. Yarın kalede biz Mert'in görev almasını bekliyoruz. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Rozier'i göreceğiz. Siyah beyazlarda sol tarafında yine Bahtiyar Zaynutdinov. Tabii burada yerli denklemi de önemli Beşiktaş açısından. Bu anlamda biz derbide Bahtiyar Zaynutdinov'u sol bek mevkisi için bir adım e, önde gördüğünü öğrendik Burak Hoca'nın. Yarın sol bek mevkinde Bahtiyar Zaynutdinov'un görev almasını bekliyoruz. Stoper tandeminde ise Amartey ile beraber Omar Colley ikilisi Beşiktaş'ta yarın görev alacak. Eric Bailly'nin sakatlığı sebebiyle maç kadrosunda olmayacağını ifade edeyim. Orta alanda Beşiktaş'ın değişmez isimlerinden birisi Amir Hadziahmetovic görev alacak. Az önce ifade etmiştim. Pres gücü yüksek bir takım. Beşiktaş'ta bu anlamda Burak Hoca orta alanda Tayfur Bingöl'ü görevlendirmeyi planlıyor. Beşiktaş'ın sekiz numara pozisyonunda yarın derbide Tayfur Bingöl'ü göreceğiz. Yanında ise yine sakatlığını atlatan Gedson Fernandes Beşiktaş'ın ve aslında Burak Yılmaz'ın da derbide en önemli kozlarından birisi olacak. Portekizli yıldızı Beşiktaş'ın Gedson'un formasına kavuşacağını ifade edelim. Hücumun sağ tarafında Rachid Ghezzal daha önce Beşiktaş kariyerinde derbilerde önemli katkıları olan bir oyuncuydu Rachid Ghezzal. Yarın e, siyah beyazlarda Burak Hoca'nın da yine derbideki önemli kozlarından birisi olması e, bekleniyor Rachid Ghezzal'ın. Sol tarafta pres gücü yüksek bir oyuncu olarak, bir profil olarak da Rashica'yı göreceğiz. Orada Sacha Boey eşleşmesi tabii ki rakip analizi noktasında Burak Hoca Rashica'ya güveniyor. Savunma yönü güçlü olduğu için. E, gol ayağı ise Beşiktaş'ın yarın Rams Park'ta yine Vincent Aboubakar olacak e, diyebiliriz. Salih Uçan, Umut Meraş gibi isimler, e, yine Eric Bailly gibi isimler sakatlıklarından dolayı yarın akşamki Beşiktaş e, derbi kadrosunda, Beşiktaş'ın derbi kadrosunda olamayacak olan isimler Ceyda.